Merhaba arkadaşlar. Dizimiz bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Zeynep ve Mehdi mutlu olsunlar, hiç ayrılmasınlar diyenler beğen butonuna basın, sayımızı görelim. Bu bölümde Mehdi Zeynep'ten bütün gerçekleri öğrendi arkadaşlar. Şimdi Zeynep ve Mehdi için yeni bir hayat ve yeni bir başlangıç zamanı. Benal her ne kadar Mehdi'nin kendisini bırakmayacağını düşünse de Mehdi Benal'i değil bebeğini bırakmayacak ve Zeynep ile yeni bir hayat kuracaklar. Üstelik yalansız ve dolansız. Benal bu gerçeği kabul edemeyecek olsa da bebeği için buna katlanacak arkadaşlar. Zeynep Mehdi'den vazgeçmiyor. Benal'e ve bebeğine rağmen Mehdi'nin yanında olacak. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.